Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kuzenimle çekeceğimiz gitar videosu olacak. Tabi kuzenimgilin evinde oyuncak gitarla şarkı söyleyeceğiz biz kendimiz. O gitarla da işte öyle bir şeyler yapmayı deneyeceğiz.
Gitar yok.
Ondan sonra arkadaşlar zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ee, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gitar yokmuş. Gitarı bir ara lan.
Tamam.
Lan gitarı nereye attın?
Yok.
Arkadaşlar kuzenim gitar bir yere atmış. Bir yere atmış.
E, gitar.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Şimdi kuzenim geldi. Evet arkadaşlar. Kuzenimi şimdi çekeceğiz. Kuzenim başlıyor. Başla kuzen.
Isabella, seninle mesela bey. Gecem bugün nice dey. Üçüye de dişeveya. Isabel, Isabel, Isabel. Dişti barıcımı adım bana kuşkada. Bitti.
Evet güzel de. Ee, ben söyleyeceğim şimdi.
Tamam.
Emir tutabilir misin şunu kuzen?
Tamam, tuttum.
Öyle tut. Evet arkadaşlar. Ben söyleyeceğim. Ee, ne söylesem acaba?
Dur. Nasıl tutacağım? Şöyle mi?
Hah. Nasıl söylesem? Bak şunu söyleyebilirim mesela.
Dur, görünmüyor lan.
Ee, şimdi ben ne çalsam ki ya?
Ee, Fenerbahçe, Fenerbahçe şey.
Yok ya. Abi bak şey çalayım ben. Neydi adı? Oğlum unutuyorum, yakınlaşma lan. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha dayanmak zor. Yarın ve sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilir, düşünmez mi kendini bitirdin. Peşinden kalsın yanı boş verdi. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha dayanmak zor. Yarın ve sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilir, düşünmez mi kendini bitirdin. Peşinden kalsın yanı boş verdi. Unutmak öyle. Neyse arkadaşlar hep aynı şeyi dedim. Neyse güzeldi. Benimki de iyiydi. Evet. Bu kadarlık videoydu arkadaşlar. Devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.